Merhabalar, bugün talaşlı üretim yapan işletmelerde kullandığımız örnek ürün ağacı süreçlerini inceliyor olacağız. Öncelikle üretim modülünün altındaki ürün ağaçları sekmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda örnek bir çubuğun farklı proseslerden geçip yarı mamul proseslerini de takip ederek nasıl mamulü oluşturduğunu inceliyor olacağız. Öncelikle otuz sekiz gramlık bir kesilmiş çubuk üretiyoruz. Bu kesilmiş çubuk yarı mamulünün altına ham maddeyi tanımlıyoruz. Çubuk ham maddemiz. Bu ham maddemizi kırk gram olarak tüketip otuz sekiz gramlık bir kesilmiş çubuk elde etmemiz gerekiyor. Bu çubuğumuz aynı zamanda testere operasyonundan geçiyor. Burada ilgili testere operasyon süresi, standart işçilik süresi, tükettiği enerji tüketim kilowatt saat bazında o süreçleri de yönetebilmekteyiz. Buradaki önemli noktalardan biri ilgili yarı mamulü üretmek için, yani kesilmiş çubuk elde etmek için otuz sekiz gramlık bir yar-, yarı mamul elde edeceğiz. kırk gramlık çubuk tüketeceğiz. Aynı zamanda iki gramlık da bir talaşın stoğa girdiği sürecini görmekteyiz. Burada kuru talaş iki gram olarak depomuza giriyor olacak. Oluşma tipi hatalı üretim olabilir, normal üretim olabilir. Maliyet olarak da bileşen maliyetine ekleyebildiğimiz gibi ürün maliyetine de ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda maliyet oranını da yönetebilmekteyiz. İlgili yarı mamulümüzü, e, ürettikten sonra, yani çubuğumuzu tüketip yarı mamulümüzü üretiyoruz. Daha sonra şu şekilde bu sefer kesilmiş çubuk yarı mamulümüz otuz sekiz gram olarak pres operasyonunda, burada da görmekteyiz, pres operasyonundan geçip preslenmiş bir yarı mamulü üretiyor şu anda. Devam ediyoruz. Bu sefer ise preslenmiş yarı mamulümüz otuz sekiz gram olarak tüketilip on dokuz gramlık bir transferden geçmiş yarı mamul oluşturuyor. Buradaki önemli noktalardan biri de aynı zamanda transfer operasyonundan geçtiğinde görmekteyiz. Yan ürün olarak ise, yani talaş olarak ise kuru talaş on iki gram, bor yağlı talaş yedi gram şeklinde de depomuza giriyor. Yani otuz sekiz gramlık bir yarı mamulü tüketip on dokuz gramlık bir yarı mamul elde ediyoruz. Bu süreçte on iki gramlık kuru talaş ve yedi gramlık bor yağlı talaşın da depomuza girdiğini görmekteyiz. Devam edelim. Aynı mantıkla bu sefer, e, mesela bu e, ilgili transferden geçmiş olan yarı mamulümüzün fason işletmesine gidip belli bir operasyon, yani nikel kaplanıp daha sonra geldiğini varsaydığımız senaryoda ise bu şekilde bir ürün ağacı tanımlıyoruz. Burada on dokuz gramlık nikel kaplanmış bir yarı mamul elde edeceğiz. Nikel kaplama fason iş merkezine gönderiyoruz. Tüketim olarak ise bir önceki yarı mamulümüzü üretmiştik. Transferden geçmiş yarı mamulümüzü on dokuz gram olarak tüketip nikel kaplama operasyonumuzdan geçtikten sonra burada bir talaşımız olmadığı için herhangi bir tanımlama yapmamıza gerek kalmadı. Bu sefer fasondan da nikel kaplanmış yarı mamulümüzün de geldiğini varsayarak en son mamul aşamamıza da şu şekilde devam ediyoruz.
Burada ise biraz önce tanımlamış olduğumuz nikel kaplanmış yarı mamulümüzün de üretildiğini, yani fasondan geldiğini varsayıyoruz. bin adet bu ürünü üretebilmek için on dokuz bin gram nikel kaplanmış yarı mamul tüketimi yapacağız. Aynı zamanda son operasyon olduğu için kutulama süreci içinde ara kartonumuz iki adet, kutu vanamızda bir adet şeklinde gerekli tanımlamalarımızı yaptık. Operasyon olarak ise sevkiyat operasyonunda tanımlamamızla birlikte talaşlı imalat sektörünün olmazsa olmazı talaş yönetimi, aynı zamanda sadece talaş değil, aynı mantıkla hurda, e, süreçlerini de yönetebildiğimizi belirtmek isterim. Farklı bir yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.